Merhaba My Lover'larım, bu videoda sizlere Jen Kai gerçek mi adlı bir video yaptım ama burada görmeniz istediğim gerçekler var. Ben Jen Kai shiplere hep saygılı oldum, hep de saygılı olacağım, bilginize. Instagram'da taeni.tr adlı bir Instagram sayfası gördüm. Sayfayı takip edebilirsiniz, hatta kendisinden izin aldım. Sayfada Jen Kai momentlarının aslına bakmış, cidden boş yapmamış, gerçek olanları söylemiş. Bu arada ben Taenyeci değilim, sadece bana önerildi, ben de sayfaya baktım. Her neyse konuya geçelim. Şimdi şöyle diyebilirsiniz, SM ve YG gibi büyük şirketler neden medya oyunu yapsınlar? Videoyu bulamadım, üzgünüm. Jinhwan ve Jinwoo'nun videosu var. Instagram'a bakınca anlarsınız zaten. YG bu ilişkiyi onaylamadı ama elinde bir kanıt yok, yani yalanlayacak bir kanıt. Bu olayı bir şekilde unutturmaları gerekiyordu. O sıralar EXO askere gidecekti ve Red Velvet'in de sözleşmeleri bitmişti. SM'in hisseleri düşüyordu çünkü bu iki grup SM'i ayakta tutuyordu. Dikkat çekmeleri ve hisselerin artması gerekiyordu. Böyle de oldu zaten. Jennie'nin 3.40'da solosu var, artı fan meeting falan derken saat 6.50 oluyor. Hesaplamaya gerek yok zaten. Park 19'da kapanıyor. Yani buluşma imkanları yok bazıları. Amaç zaten oydu. Park kapalıyken buluştular çünkü kimse görmemeliydi. Evet haklısınız ama o zaman fotoğrafı çeken kişi nasıl girdi oraya? Ayrıca Jennie'nin saçları 10 dakikada bu kadar değişemez. Burada başka bir gün çekildiğini söylüyor, ki zaten başka gün çekildiyse bu medya oyunu demektir. Ayrıca Dispatch'ın onları ifşaladığı gün Jennie solodan ilk birinciliğini alıyor ve kutluyor. Jennie ise 25 Kasım'da bu resmi attı ve Dispatch de zaten 25 Kasım'da ifşalamıştı. Peki Jennie oraya nasıl gitti? Garip bir olay daha, Jennie bu gönderiyi siliyor. Jennie neden sildin? Çünkü silmeseydin medya oyunu inandırıcı olmazdı değil mi? Dispatch, sosyal medya güncellemelerini ve çift eşyalarını kanıt olarak göstermişti. Hatta Dispatch Paris gidip buluştuklarını söylemişlerdi ama aslında öyle değil. 23 Eylül'de Kai Paris gitmek için havalimanında görüntülendi. 24 Eylül'de Fashion Gucci Show'a katıldı. 25 Eylül'de Paris'ten ayrılmak için havalimanına gidiyor ve 26 Eylül'de Kore'ye varıyor. Yani Kai 23 ve 25 Eylül Paris'teydi. Jennie ise 23 Eylül'de hikayesinde bunu paylaşıyor ve zaten üyelerle canlı yayın yapılmıştı o gün. 30 Eylül'de Jennie 2 Ekim'de yapılacak olan Chanel Fashion Show için Paris gidiyor. 4 Ekim'de de Kore'ye dönüyor. Jennie de 30 Eylül ve 4 Ekim arası Paris'te bulunuyor. 2 Ekim'de de zaten Kai'nin çekimleri vardı, yani birlikte değillerdi. Garip olan ise Kai Paris'te çok fazla resim atıyor. Kıyafetleri aynıydı ama tarihler farklıydı. Resimlerin üzerinde oynanmış gibi görünüyor. Şimdi bu resme iyi bakın, 3 Ekim'de atmış Kai 3 Ekim'de Paris'te değildi. Kai'nin kıyafetlerine iyi bakın.
Bu videoyu Kai 25 Eylül'de attı. Resimde 3 Ekim'de atılmış çünkü üzerinde 3 Ekim yazıyor. Ama dikkatli bakarsanız kıyafetler aynı. Kai 8 gün aynı kıyafeti giyecek birisi değil. Yani resimlerin üzerinde oynanmış. Aynı zamanda Kai'nin Hawaii'den döndüğünde Jennie'ye bir çanta hediye verdiği de söylenmiş. Bu çok tatlı bir davranış olurdu ama bu resim 4 Aralık'ta tek başına çıktığı zamana ait. O çantada hediyeler değil eski şeyler aldığı şeyler var. Kai bir canlı yayında yırtık kıyafet giydiğini söyledi. Evet My Lover'larım, bu videoda sizlere Jen Kai'nin medya oyunu olduğunu göstermeye çalışım. Bu arada ben moderatörüm, haberiniz olsun, eğer linçleyeceksiniz Shokky'yi linçlemeyin, beni linçleyin linçleyecekseniz. Buradan tni.tr sayfasına teşekkür ederim, kendisi bana karşı çok yumuşaktı. Sadece gerçekleri görmenizi istedim. Kendinize iyi bakın.